5. Yeni mesajınız var. İlk mesaj.
Kaçmışsın. Benden değil, kendinden kaçtığını düşünüyorum. Kendimi hiç suçlu hissetmiyorum nedense.
Sonraki mesaj.
Mesaja düşüyor. Uçakta herhalde.
Sonraki mesaj.
Alo, Necla ben Şevket. Neyse tamam.
Sonraki mesaj.
Ne düşünüyorsun, ne yaşıyorsun bilmek istiyorum. Benimle konuşmadan bana haksızlık etme. Ne bana, ne kendine. Yanına geleceğim Necla. Eğer
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Oh. Param var. Kimseye hayrın yok. Ne anladım bu işten? Başım ay. Oh, bak yine başladı. Sabahtan beri tak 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 tak. Beynime oydu. Mahsus yapıyorlar Ali Rıza. Bizi kovalamak için yapıyorlar. Ay gözünü seveyim. Bir an önce bir ev bulup kurtulalım şuradan.
Ben birkaç yer buldum. Bir bak istersen.
Bahçe katı mı yine?
Evet. Gezdim gördüm. Temiz. Ya bir odası böyle bundan küçük.
Hem de.
Bir hücreden çık öbürüne gir.
Hesap kitap ortada. Maalesef kâşhanede oturamayacaksınız Hayriye Hanım. Yine bunun gibi bir ev olacak. Başka yolu yok.
Bulan buluyor. Üf, yine bir fare deliğine tıkılıp milletle hırgür yaşayacağım ama gider temiz temiz kızımın yanında otururum. Bir odada otururum ama kafam rahat eder.
Kızın da yolumuzu kandillerle bekliyordu zaten. Fesubhanallah.
Üf. Ey.
Efendim?
Neredesin sen? Sabahtan beri arıyoruz arıyoruz.
Özür dilerim, tamamen unuttum.
Abin yazık dövüne dövüne para arıyor. Ay yazık günah değil mi? Söz verdin.
Tamam anne, tamam arayacağım şimdi.
Ay konuş konuş, ben geldim diye kapatma.
Meşgul olduğu için kapattım.
E tabii.